Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biz buradayız arkadaşlar. Bugün yanımızda arkadaşlar hiç kimsecikler yok. Bugün bir tek başka birileri var. Yani kimin olduğunu da bilmiyorum. Şu an sanki İngilizce mi konuşuyorlar hiç anlamadım. Şu an. Oğlum siz Amerika Birleşik Devletleri misiniz? Yoksa Türkiye misiniz? Hiç anlamadım şu an. He, bak birisi sanırım Türkiye'li. Yani şöyle selam yazalım. Tamam. Mesaj gönderildi. Olur. Tamam, olur dedim. Ya da okey yazayım. Evet arkadaşlar, şu an kız arkadaşımla birlikte gidiyoruz. Evet, gel bakalım. Gelin arkadaşlar, şu an ev kuracağım. Ya ben de ne alayım ya? Ben de bir şey alayım işte. Şöyle motorumuz da var. Gel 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 gel. Gel gel arkadaşım gel. Birlikte binelim. Pardon pardon pardon. Şöyle artık kaza yaptık sanki. Arkadaşlar bazen otomatik bazen dönüyor. Heh, tam şu en üstteki evi kurabiliriz. Ne dersin bak kız arkadaşım. Neyse şöyle bayağı hızlı ya. Ya oraya ev kurmuşlar ya. Ne yapacağız? Bak diğeri de peşimize geliyor. Diğeri de ki şurayı kuracak. Şey tamam. Lan. Oğlum nerede lan bu? Tamam ben tam şuraya koyayım. <clears throat> Tamam ben de tam şuraya bir ev kurayım arkadaşlar. Çok güzel evimiz olacak. Bakalım bakalım bakalım. Evet şu an evimizi tasarlıyoruz ve nasıl ev olsun? Ya şimdi arkadaşlar bilemiyorum ama bence bundan kurayım arkadaşlar. Çünkü bu ev bayağı bir harika arkadaşlar. Muhteşem değil mi ya? Muhteşem değil mi? Arkadaşlar tipini yanlışlıkla genirdiğim için özür dilerim. Neyse sorun yok. Bak. Bak arkadaşlar. Gel evime göstereyim sana. Bak evim çok güzel oldu. Ne oldu ki? İçeri. Tamam. İçeri giriyoruz. Heh. Gel. Bak içerisi burası. Tamam mı? Bak burada araba var. Bak şurası da tuvalet var. Bak şurada. Bir de alt katı var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir dakika, alt katı nerede? Heh, tamam burada arkadaşlar. Bak kız arkadaşım bak, tamam mı? Romat ediyor. Romat mi?
Ben pek fazla anlayamadım ne dediğini. Burada böyle güzel şeyler var. Bakın şimdi. Şunu basıyorsunuz. Bak şu düğmeyi basıyorsunuz. Ondan sonra dönebiliyorsunuz. Çok güzel ve eğlenceli değil mi? Arkadaşlar normalde parklı ev yapacaktım ama bugünlükte de böyle bir ev yapayım dedim. Çünkü burası çok güzel. Hem böylesi ben çok seviyorum bu arada. Yani böylesi güzel. Romat yapar mısın? O ne diyor bu? Arkadaşlar sizce Romatte ne demek? Herkes yoruma yazsın. Ona göre size soracağım. Ben de. Romatte yapar mısın? Diğerleri de İngilizce konuşuyor. Ve bir tanesi de şey konuşuyor sanki. Diğeri de Türk. Ben Türk arkadaşlar. Yani Bursa'da yaşıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle tamir şeylerimiz var. Bu arada ay arkadaşlar senin oyunu ne oldu? Allah, kız arkadaşım nerede? Ben onu bulmam lazım arkadaşlar. Nerede bu ya? Kız hemen şunu aramam lazım. Ya nerede bu? Kız arkadaşım burada değil miydi en son? Bir dakika. Ay, şurası açayım. Heh, tamam, evi buradaymış. Nerede bu kız ya? Ama bakayım ya. Bir dakika, Tony diyor. Bir dakika, o Tony şey kimdi? Sen o ya ev kurmuş ya kurmamış. Tam da anlayamadım doğrusu. Ah be ya, motorumuzu burada bıraktık. Motorumuzu deneyelim arkadaşlar. Yine tek başımıza Roblox oynayacağız. Yani mecbur. Tam şuraya park edelim arkadaşlar. Şuraya park edelim ve tam şurada kalsın. Tamam. Arkadaşlar evimiz çok güzel oldu ama yakında bu evin yerine başka bir ev yapacağım. Yani 4. bölüm. Yani şu an Roblox serisi hala devam ediyor ama kaçıncı bölüm final olduğunu da bir kaçıncı bölümden sonrasında söyleyeceğim. Ve arkadaşlar bugün çarşamba arkadaşlar ve bugün kaç Nisan'da? Bugün 5 Nisan çarşamba günü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videomuz beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar ve daha fazla video serisi istiyorsanız şunu abone olmayı, like atın. Ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.